Tıbbi bilgilendirme, deformite düzeltme ameliyatı. Kemikteki açısal bozukluğun, kemiğin kontrollü kesisi ve internal plak vida sistemi ile yeniden hizalanması esasına dayanır. Doktorumuz, eğriliğin tepe noktasında kemiği uygun açıyla keser. Anatomik eksene göre düzeltir ve özel biyo uyumlu plak vidalarla sabitler. Ameliyat anında kemik ekseni düzeltilir. Uyanır uyanmaz bacaklar gözle görülür biçimde daha düz bir hat oluşturur. Yöntem tamamen içeriden uygulanır. Dış fiksatör veya çember tel sistemi kullanılmaz. Bu sayede cilt tahrişi, pin girişi enfeksiyonu ve günlük yaşamdaki hareket kısıtlılığı minimaldir. Ameliyatın ertesi günü kontrollü kısmi yük vererek yürüyüşe başlanabilir. İlk dört altı hafta koltuk değneği veya walker kullanımı önerilir. Yük miktarı çekilecek kontrol grafileriyle kademeli artırılır. Ortalama altı sekiz hafta sonunda desteksiz tam yükte yürüyüş mümkündür. Kemik kaynaması ise genellikle üç dört ay içinde tamamlanır. Avantajları: bir. Tek seanslı çözüm. Eğrilik tek ameliyatta kalıcı olarak düzeltilir. iki. Hızlı günlük yaşama dönüş. Dış cihaz olmadığı için giyinme, duş alma ve oturma kalkma daha rahattır. üç. Düşük enfeksiyon riski. İğne ve tel giriş noktaları bulunmadığından yumuşak doku enfeksiyonu olasılığı azalır.